E-Ticaret Sohbetlerinde Ankara'dayız ve yanımızda Pam Ajans'tan sevgili Murat Erdoğan var. Murat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aslında biz hoş geldik, sen Ankara'dasın.
Aynen, siz hoş geldiniz.
Ee, Pam Ajans.
<laughs> Pam Ajans.
Tam olarak ne yapıyorsunuz?
Aslında üç yüz altmış derece hizmetler sunuyoruz. Ee, daha çok reklam tarafında. Ee, reklama ek olarak da web sitesi kurulumu, E R P yazılımları. Ee, buralarda destek sağlıyoruz markalarımıza. Markalarımızın satışlarını arttırmak bizim temel hedefimiz.
Bu dönem Black Friday vardı. Herhalde bu dönem çok mu yoğun geçti?
Çok yoğunduk.
Çünkü seninle telefonla bile konuşamadık.
Yani telefonda bile evet siz aradınız, ben dönemedim vesaire.
Evet.
Çok yoğun geçti ama şöyle söyleyebilirim. Pandemiden sonraki ilk belki Black Friday açık olarak yapıldığı için çok güzel geçti.
Ne kadar güzel.
Emeklerimizin karşılığını çok iyi bir şekilde aldık.
Şimdi herkes bir kanaldan ürün satmaya çalışıyor. Kendisini göstermeye çalışıyor. Google var, Instagram var, osu var ama benim gördüğüm videolar son zamanlarda çok yükselişte. Yani YouTube'da, TikTok'ta, Instagram Reels'te ne gö- gözlemliyorsun? Sence de öyle mi?
Kesinlikle öyle. Zaten bununla ilgili Adam Mosseri, yani Instagram'ın C E O'su da bir açıklama yaptı. Biz istesek de istemesek de bu tarafa doğru evrilecek. Ee, çünkü insanlar videoyla interaktif bir şekilde o ürünle ya da o kişiyle, e, nasıl diyebiliriz, etkileşime geçmeyi çok daha seviyor. Yani canlı bir şeyle etkileşime geçtiğini hissediyor. Daha da çok artacaktır videolar. Ee, bunu tabii ki TikTok başlattı.
Doğru.
Instagram devam ettirecek.
iki bin yirmi üçten beklentilerin ne?
Ee, aslında şöyle söyleyebilirim. Koronayla, e, koronanın gelmesiyle e-ticaret tarafı çok büyük bir ivme aldı. Ve bu ivme, e, çok daha hızlanarak devam edecek. Bir kartopu etkisiyle aslında devam edecek. Bu noktadan sonra da Türkiye'de zaten siz de biliyorsunuz e-ihracat tarafları biraz daha ağırlık göstermeye başladı.
Doğru.
Çok daha iyi gidecek diye görüyorum.
Hadi inşallah.
Göreceğiz bakalım.
Ulaşmak isteyenler size web sayfanız
Web sayfamızdan ulaşabilirler. E, telef pam ajans nokta com, e, Instagram adresimiz yine pam ajans, Facebook adresimiz pam ajans.
ne? Adres ne? Her şey Pam Ajans.
Her şey pam ajans direkt olarak
Dijital reklamcılıkla alakalı bilgi almak istiyorsanız, Ankara'daysanız, Ankara dışından da markalar başvurabilir.
var. Tabii ki.
Zaten sonuçta online iş yapıyorsunuz. pam ajans nokta com'dan bilgi alabilirsiniz. Murat'cığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Teşekkürler.